İyi akşamlar arkadaşlar. Peki, işte ilginç bir soru daha. Alatür şehrinden izleyicimiz Sergey Mihailov tarafından soruluyor. Boynumu hareket ettirdiğimde neden çatırdadığını merak ediyorum. Garip bir çatırtı sesi çıkıyor diyor. Bu durumda ne yapmalıyım? Tehlikeli mi yoksa değil mi? Çatırdamaması için ne yapmalıyım? Çatırdadığını fark ettim ve şimdi endişeleniyorum. Lütfen yardım edin. Cevabı veriyorum, dinleyin. İşte böyle. Bakın, omurgamız disklerden oluşuyor ve diskler birbirine bağlı. İşte görüyorsunuz, işte böyle, işte burada daha fazlası var. Ve eklemler birbirine eklemlerle bağlanır. Tam olarak omurlar arasında, bel bölgesinde, boynunda da aynı şekilde. İşte boynun çıtırdadığı yer burası. Bu işte eklemler. Birçok kişi orada ne olduğunu merak ediyor. Tuz değil. Tuz, şeker, biber, hiçbir şey yok. Tuzlarla ilgili sık sık bu tür terimleri komşularımızdan duyarız. Büyük anne tuz birikintisini buraya gönderdi, işte buraya yığılıyor falan. Tuzlar dense de bu bir yanılsama. Aslında bu tuz değil ve işte burada böyle bir şey büyüyor. Böyle bir çıkıntı. Bu bir ödem, bazen yağ. Orada bir gram bile tuz yok ve bu yüzden böyle bir durum var. Zamanla çatırdamalar ortaya çıkar. Boynumuz hareket ederken neler olduğuna bakın. Tüm boyun eklemlerimiz böyle düzenlenmiştir. Evet, zor bir şey. Birini büküp geri açıyoruz. Eklem çalışıyor ama burası zor. Örneğin başı hareket ettirmek istiyorsunuz. Sola döndürün ve bir anda kaç eklemin hareket ettiğine bakın. Hareket ne kadar birlikte yapılıyor? Önemli olan bu. Hareketler kaç kasın katılımını gerektirir? İşte bu karmaşık olan. Bilim insanlarının sayısını henüz belirlemediği birçok kas katılıyor. Kesinlikle 2 ya da 3 değil, 10, belki daha fazla, kim bilir. En çok hangisi çalışıyor bilmiyoruz. Onların en büyükleriyle ilgileniyoruz. İşte bu kaslar. Yani şematik olarak bakarsak, eğer bir kas grubunu alırsak, işte yanlar, sağdan sola olanlar ve ön arka uzantısındakiler, onlar neredeyse tamamen anatomik olarak gösterilmiş. İşte burada, bu fotoğrafta.
Yani bu kaslardan biri, bu kaslardan biri. Göğüs, göğüs, anahtar kemiği, serratus kası. İşte bu en büyük yan kaslardan biridir. İşte burada bulunur. İşte bu. Bu kasın işlevleri neler? İşte böyle başınızı çevirebilirsiniz diğer tarafa. Eğer sağdan sola doğru eğerseniz işte böyle hop ve işte bu gevşer. Bu sırada işte eğer her ikisi de gerilirse ve siz sırt üstü yatarsanız onlar gerilir. Aşağıya bakarsınız. Ne olduğunu görürsünüz. Örneğin bir ayak yakaladınız. Eğer bu kaslar olmasaydı bir kere uyuduğunuzda kimse kimin ne yaptığını göremezdi. Yukarıya baktığınızda yağmur yağıyor mu? Her şey yolunda mı? Orada neler oluyor? Bilimsel olarak tüm bu kasları gruplara ayırmamız yeterli olacak. İşte lateral, pektoral, anahtar, omuz kasları ve köprü kasları. Ön ve arka. Sadece göğüs, klavikula ve omuz kası. Ama merdivenleri de eklemeliyiz. Aksi halde sonuç aynı olur. Merdivenler burada daha fazlasını ekledik. Ve boyun kaslarını esnetin. İşte bu büyük kaslar. Genelde başınızı dik tutun. İşte böyle aşağıya bakarken gerilir, zorlanır, yaralanır, iltihaplanır ve ağrır. Yani 4 kas grubumuz var ve diyelim ki lateral, sağ ve sol. Bu kas herhangi bir nedenle sol veya sağ işlemeyi bırakırsa, bu çok yaygın bir neden, burada omuz. Bu omuz kası sıkılaşır, omuz gevşer. Neden gevşer? Çünkü omuz ileri gider. Bu sağ tarafta sık sık olur. Sağ el ile çok şey yaparız. Bu yüzden bu durum oluşur. Göğüs kası sırt kaslarından daha iyi gelişir. Omuz ileri kayar. Anahtar kaslar yerinde değildir. Biraz ileridedir. Göğüs anahtarları görünür. Kaslar zor çalışır. Çalışmayı bırakır. Dengesizliği etkinleştirir. Eşitsiz gerilme oluşur. Bu kaslar baş biraz içeriye bir tarafa eğilir. Bu ilk durumdur. İkinci durumda ise bu gruplar burada bu lateral kaslar ve burada eğilir ve ne olur biliyor musunuz? Örneğin okumaya ve bilimsel araştırmalara çok fazla zaman harcadığımızda Veya örneğin çeşitli konferansları izleriz. Orada yeni keşifler, bilimsel Instagram'da doğrudan diyelim ki orada veya orada YouTube'da da bazı sempozyum kayıtlarını izleriz. Buna çok zaman harcarız. Bizim alışık olduğumuz bir durum. İşte durumumuz, kaslarımız desteklemeye alışkın. Bu pozisyonda ve sonra aniden bir hareket yapmaya karar veririz. Ve bu bir çatırtıyla olur. Bazıları için çıtlama hoş olmayan bir sestir ve rahatsız edicidir. Bu yüzden ondan kurtulmak isterler. Ne mi yaparlar? Bir hareket yaparlar, boyunları çıtırdar ve bu hareketi tekrar tekrar yapmaya başlarlar. Çok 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 kez bunu yaptıklarında eklemlerine zarar vereceklerini düşünürler. Ya da aksine bunu bir şekilde iyileştireceklerini düşünürler. Böyle bir düşünce aklına gelir. Ama böyle olmaz. Yani bir hareket yapınca çıtırdayacağını veya böyle bir şey olacağını bilirsiniz. Yani fizyolojik olmayan bu tür sesleri duyarsanız bunu sürekli tekrar ettirmeyin. Bunun yerine ne yapmalı? Bunun yerine dengenizi bulmanız gerekiyor. Bu tüm kaslardan tam olarak hangisini eğitmeniz gerektiğini belirlemek genel olarak zor. İşte görüyorsunuz. Burada sağ kas pelvisin buraya kayması nedeniyle sol kastan daha zayıf çıktı. Ev koşullarında hızlı, kaliteli ve ucuz bir şekilde bunların hepsini düzeltebilirsiniz. Öncelikle işe şuradan başlamamız gerekiyor. İşte bizim 4 kas grubumuz var. Oradaki anahtarın ne olduğunu hala bilmiyoruz. Köprücük değil. Haydi şimdi yapmaya başlayalım. Zayıf mı, güçlü mü hemen anlaşılacak ki. Öncelikle üzerine yatabileceğiniz bir şey, bir kanepe veya divan olmalı. Şimdi bu kasları birlikte kontrol edeceğiz. Hepsini birden değil. Örneğin önce iki pektoral kası kontrol edelim. Onları 15 saniye boyunca tutmayı deneyelim. Tutabiliyor muyuz yoksa tutamıyor muyuz? Eğer iki tanesini tutabiliyorsak. Eğer iki tanesi tutamıyorsak bu onların zayıf olduğunu anlamamızı sağlar. Eğer ikisi de işe yarıyorsa önce sağ olanı deneyelim. Şimdi başımı sola çevirdim. Şimdi sağ tarafım gerildi. Sağ tarafı kontrol ediyorum. Onu da tutmayı deneyeceğim. 1500. 10 saniye. İşte böyle. Diğer tarafı böyle. Hangi tarafın benim için daha kolay olduğunu inceliyorum. Hangi tarafın daha zor olduğunu.
Tahmin ettiğiniz gibi hangi tarafın daha zor olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Evet, daha zayıf olan bu taraf testi yaptık. Şimdi arka kasları. Arka kasları da aynı şekilde yapabilirsiniz ama <clears throat> burası daha zor. Bunlar genellikle başın ağırlığını taşırlar. Çünkü bu pozisyon daha alışılmış. İşte bu yüzden bu pozisyonda. İşte burada hemen bir tarafa dönebilirsiniz. Ve diğer tarafa dönüp biraz ileriye eğilmeyi deneyin. Biraz hareket etmeyi deneyin. Hangi tarafın daha zor olacağını görmek için bir deneme yapın. Hangi tarafın daha kolay olduğunu belirleyin. Başınızın ağırlığına ve boyun kaslarınızın zayıflığına bağlı olarak bu hareketleri yapın veya durun. Ya statik olarak yakalayın ya da hareket halindeyken. İşte şimdi belirlediniz. Unutmamak için not alın. Çünkü antrenman yapmaya başlayacaksınız. Bunları dengeleyeceksiniz. Sonra kafanız karışabilir. Hemen yazın. Hangi pozisyonda hangi kasınızın zayıf olduğunu yazın. Örneğin başımı buraya yatırdığımı ve böyle döndürdüğümde daha zor tutabildiğimi fark ettim. Ve bu yüzden bu kas üzerinde özellikle ayrı bir antrenman yapıyorum. Ayrıca nasıl kontrol edeceğinizi yazın. Yani örneğin belirli bir hareketiniz var. Örneğin başınızı çevirin. Boynunuz çatırdıyorsa egzersiz yapın. Statik olsa bile egzersiz yapın. Yani çok fazla yorulmaması için 20 ila 25 saniye kadar. Ama kas bu egzersizden sonra zorlandı. Dinlenen tarafa da asimetrik olarak yapın. Bunun ardından tekrar bu hareketi yapın. Bunun ardından çıtırtı oluştuğu süre boyunca yapın. Ve dikkat edin. Orada bir çıtırtı olup olmadığını kontrol edin. Eğer çıtırtı yoksa doğru yönde hareket ediyorsunuz demektir. Eğer bir çıtırtı varsa sadece biraz daha uzun süre yapmanız gerekiyor demektir. Bunu ilk kez yapın. Bazen 10 yıldır devam eden bir çıtırdamadır. Artık hiç kalmayacak.